Selamlar herkese, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ee, bu videomuzda e, Grok'un video üretme e, kapasitesine bakacağız. Yani nasıl video ürettiğine, e, videoları güzel mi ürettiğine, kötü mü ürettiğine bakacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ekranım geldi. Ee, burada gördüğünüz üzere e, Grok açık. Biz bu videoda zaten Grok'un e, video üretim üretmesini test edeceğiz. Mesela e, gelin buradan şey yapalım. Şu geçmişi kapatayım. Ve buradan gelelim. Mesela şey diyelim. Ee, örnek bana diyelim kod e, robot yapan bir adam videosu üret diyelim. Ve bu da bize üretsin. Bir dakika. Bana robot yapan bir ad, e, adamın videosunu yap diyelim. Niye oluşturamıyor arkadaşlar? Bir saniye. Sanırım ee, şunu yapalım mesela. Bana robot yapan bir adam video videosu üret diyelim. Bu hemen üretsin arkadaşlar. Çünkü e, ben Grok'u birazcık test ettim. Yapay video üretmesini falan bayağı e, güzel yapıyor. Hemen şu an yapacağını yaptığını görürsünüz. Bu ne alaka arkadaşlar? Hayalet. Gördüğünüz gibi böyle fotoğraflar üretmişler. Şöyle gördüğünüz gibi. Mesela buradan gelirsek mesela biz bir tane ee, mesela gelsek buradan modeller desek, Grok dört desek, bana robot yapan birinin videosunu üret diyelim. Üretebilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben çünkü denedim. Üretebiliyordu yani. Grok dört hızlı. Hemen üretmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bu üretiyor arkadaşlar. Üretmesi bittiği zaman kaydı tekrar açarım. Evet arkadaşlar, e, şu an hatamı buldum. Buradan sohbet kısmını yazmak yazmayacakmışız. Buraya yazacakmışız. E, ve şu an düzelttim. Mesela buradan bana e, bana robot bana bana robot yapan adamın videosunu üret diyelim. Ve bunun üretmesini bekleyelim. Gördüğünüz gibi. Mesela şöyle yapıp bunu bir bakalım. Hemen üretiyor. Şu an yüklüyor arkadaşlar. Bayağı fazla kopya üretmiş. Şuna baksanıza arkadaşlar, durmadan e, başka bir kopyasını üretip oluşturup duruyor. Şuna bak, bakın arkadaşlar. elli, elli, kırk elli tane oluşturdu şu anda mesela. Şey yaptıkça yenisini oluşturuyor. Mesela biz en üsttekine bakalım.
Sky Soros Soros Sky Soros
Gördüğünüz gibi
Sky Soros
videoyu bu şekilde üretiyormuş.
Soros
Mesela başka bir şey söylettirelim. Bana masa tenisi oynayan adam videosu üret diyelim. Ve bunun üretmesini bekleyelim. Gördüğünüz gibi masa tenisine biraz daha gerçekçi yaptı gibi geldi. Özellikle mesela şu gayet gerçekçi yapıyor. Mesela ben bunu yüklettirmiştim. Bu yüklensin. Bir de şu. Biri yüklensin mesela. Şuna bakın. Biraz bir sıkıntı, biraz sıkıntı var ama yine de çok da kötü sayılmaz. Gözleri falan ara sıra da buglanıyor. Mesela bana e, bana deniz kenarında yürüyen yürüyen bir adam videosu üret diyelim. Ve bakalım bunu nasıl üretecek.
Fotoğraf olarak güzel üretiyor arkadaşlar hepsini diyebilirim. Ama şey olarak mesela bu, bu güzel gibi. Bunu yüklettirelim. Onun dışında mesela şu da güzel gibi. Mesela şu da güzel gibi. Bu da güzel gibi. Böyle birkaç tanesi indireyim. Sonra hepsine sırayla bir bakalım. Gördüğünüz gibi bunun sonucu e, biraz daha iyi gibi geldi. Ses biraz yüksek olabilir. Onu biraz düşürdüm. Başka ne indirmiştik mesela? Böyle bakarsak. Bir de bu var. Azıcık bir suratında biraz bozulma var ama yani o kadar fazla değil. Mesela başka şu var. Hepsinin aynı sesi kullanıyor gibi geldi arkadaşlar. Mesela şu. Evet arkadaşlar, hepsinin aynı sesi kullanıyormuş. Mesela bize bir e, intro yapmasını isteyeyim mesela. Bilal Uygur. Hatta şöyle yapalım. Bilal Uygur Official YouTube kanalı için intro hazırla diyelim. Bu ne arkadaşlar ya? Bana Bilal Uygur YouTube kanalım için bana programlama ile ilgili YouTube kanalım için diyelim. Ee, fra, e, intro oluştur diyelim. Ben buraya fragman mı yazmıştım arkadaşlar? Bir intro demişim. Bir yerden bir fragman gibi bir şeyler aklıma geldi de. Mesela bakın burada şey dedim. Mesela şuna bakalım. O ine dursun. Ondan sonra sıra ee, aslında bu benim YouTube kanalımı bilmediği için tam olarak tam istediğimiz gibi sonuç elde edemiyoruz ama acaba YouTube kanalımın linkini koysam oluşturabilir mi ki? Ee, gelin bir deneyelim arkadaşlar. Ben hemen e, kopyalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kopyaladım geldim. Şuraya yapıştırdım. Bu kanal için intro hazırla diyelim. Bu defa ne çıkartacak?
Bu biraz garip yapıyor ya. Nasıl diyeyim? Böyle yazıları falan da düzgün yazamıyor. Ondan sonra Bilal Dri Hoyser falan diyor işte, garip garip şeyler söyleyip duruyor. YouTube harfi falan demiş. Ee, şöyle diyelim ya da mesela şu birkaç tanesini indirteyim. Şimdi test edelim, deneyelim arkadaşlar bu defa nasıl çıkarttığına. Bir bakalım. Hangilerini indirmiştim. Ee, burada indirmemişim, indirmemişim, indirmemişim. Ben şu an tamam, şunu indirmişim. Bu çok basit olmuş arkadaşlar ya ve benim kanalımı tam olarak yansıtmıyor. Ee, başka ne indirmiştim? Ne indirmiştik? Bir de şey indirmiştik sanki. Şu köşelerde bir yerde bir tane. Heh, bunu. Bunlar pek benim kanalımla ilgili değil ya arkadaşlar. Bir şunu test edelim son olarak. Ondan sonra başka denemeyeceğim arkadaşlar. Şu an bunlar mesela bizim şey yaptıklarımız. Hemen bu indirmeyi tamamlasın. Yok arkadaşlar ya, o kadar pek benim beklentilerimi karşılamadı açıkçası. Ee, videoda yani çok uzadı. Yani uzamasın diye şurada burada bırakayım videoyu. Yani burada kaydı bitireyim. Ee, videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.